K T Ü T V'den herkese merhabalar. Ben Pınar Kanal. Bugün Akademika programında çok değerli bir konuk ağırlayacağız. Karadeniz Teknik Üniversitesi uzem Müdürü Sayın Doçent Doktor Muhammet BERİGEL bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Doçent Doktor Muhammet BERİGEL, Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri öğretim üyesiyim. iki bin dokuz yılından itibaren uzaktan eğitim merkezinde farklı pozisyonlarda çalıştım. iki bin on dört iki bin yirmi arasında müdür yardımcısı olarak görevime devam ettim. iki bin yirmi yılından itibaren de uzaktan eğitim merkezi müdürlüğünü devam ettirmekteyim.
Peki, uzaktan eğitimde kullanılan uzak eğitim teknoloji araçlarını kıyasladığınız zaman bu araçların avantajlarını ve dezavantajlarını değerlendirebilir misiniz?
Şimdi bu sorunuza başlamadan önce bence bir üniversitemizin uzaktan eğitiminin tarihsel gelişimine bir bakalım. O teknolojilerle çünkü çok ilişkili. Geldiğimiz noktada hangi teknolojiler ön plana çıktı, hangileriyle başladıkla gidebiliriz. Üniversitemiz Uzaktan Eğitim Merkezi iki bin dokuz yılında faaliyetine başladı. iki bin dokuz yılında internet teknoloji ve altyapısı çok gelişmiş olmadığı için video konferans sistemleri üzerinden uzaktan eğitim faaliyetlerimize başlamıştık. Kısıtlı sayıda aktivite yapabiliyorduk ama iki bin on yılından itibaren küresel anlamda internet teknolojilerinin gelişmesi, uzaktan eğitime olan talebin, hayat boyu öğrenmeye olan talebin artmasıyla birlikte bu teknolojiler de yaygınlaşmaya başladı. Farklı üniversitemizde farklı programlar açmaya başladık. Tez yüksek lisans programları, lisans tamamlama, ön lisans programları yürütmeye başladık uzaktan eğitim yoluyla, tamamıyla uzaktan eğitim yoluyla. Devamında üniversitemizin hizmetici eğitimlerinde uzaktan eğitime entegre etmeye çalıştık. Öğrencilerin belirli derslerinde işte Türk Dili, Atatürk ve İnkılap Tarihi dersini uzaktan eğitim sistemini alıp tüm öğrencilerimiz uzaktan eğitimle tanışmasına vesile olmaya çalıştık. Bu süreç içerisinde sadece üniversitemizde değil, dışarıdaki kurumlarda çalışan ve onların ihtiyaç duymuş oldukları ama çalışmadan dolayı eğitime devam edemedikleri durumlarda onlara yönelik eğitimler hazırladık. İş sağlığı güvenliği eğitimi, serbest mühendis müşavir eğitimleri gibi Bu toplumun da e, ihtiyaç duyduğu eğitimleri karşılamaya çalıştık. Dengeler nerede değişti, teknolojiler nerede ön plana çıktı? Pandeminin gelmesiyle uzaktan eğitim tabii ki farklı bir boyut kazandı. E, aksamaması gereken eğitimin aksadığı noktada e, kurtuluş aracı olarak uzaktan eğitim görüldü. Biz merkez olarak tabii bir altyapımız olduğu için ve ciddi bir deneyimimiz olduğu için ciddi bir problem yaşamadık bu süreçte. Yani hangi teknolojileri entegre edeceğimiz, ne yapacağımızla ilgili kısa bir zaman içerisinde sürece dahil olabildik. Şimdi uzaktan eğitim teknolojileri dediğimiz zaman aslında hepsinin temelinde yatan bir öğrenim yönetim sistemimiz var. Bu öğrenim yönetim sistemimiz üniversitemizin bilgi işlem sistemiyle beraber entegre olmakta ve biz o sistem üzerine yeni teknolojiler entegre etmekteyiz. Yani bir sadece genel olarak uzaktan eğitime bakıldığı zaman bir yazılım olarak görülüyor. İşte hani sanal sınıf yazılımından ibaret görülüyor. Halbuki bu çok küçük bir parçası. Bunun yanında eğitimin planlanması, yönetilmesi, işte değerlendirme sistemlerinin oluşturulması, öğrencilerin takip edilmesi, ödev sistemleri gibi birçok sistemin içinde yer aldığı kompleks bir yapıdan bahsediyoruz. Ee, tabii çok fazla bir seçeneğiniz yok burada. Yani küresel anlamda kullanılan sanal sınıf yazılımlarını biz de tercih ettik. Ee, süreç içerisinde hem öğrencilerimiz hem öğretim elemanlarımız e, sürece adapte olup bu teknolojileri e, kısa bir zamanda alıştılar ve biz eğitim öğretimimize bir yıl boyunca, hatta bir buçuk yıl boyunca tamamıyla uzaktan eğitim yoluyla devam ettik ve şu anda hibrit bir yapıda devam ediyoruz.
Uzaktan eğitimde kullanılan e, sorunlar nelerdir acaba?
Evet, uzaktan eğitim sorunlar mı soruyorsunuz?
Sorunları soruyorum.
Evet. Şimdi uzaktan eğitimdeki problemlerimiz ne? Ee, şimdi e, tabii ilk başladığımız zaman pandemi dönemindeki yaşamış olduğumuz problemlere bir e, öğretim elemanı bir de öğrenci açısından bakmakta fayda var. Öğrenci açısından baktığımızda öğrenciler kendi evlerine, kendi yörelerine gittikleri için e, internet erişimi, işte uzaktan eğitime bağlanacak cihaz erişimi problemi yaşadıklarını belirttiler. E, kimisi e, ev ortamında çalışmaya uyum sağlayamadı, uzaktan eğitimi bir öğrenme yöntemi olarak benimseyemedi. Burada ciddi problemler yaşadık. Yani motivasyonlarını kaybettiler bir süre sonra. Öğretim elemanı boyutunda ise e, hocalarımızın alışmış olduğu bir geleneksel öğretim yaklaşımından e, kopup yeni bir öğretim yöntemiyle ders anlatmak yani ilk aşamada biraz zor geldi bazı hocalarımıza. Teknik olarak e, çok kısa sürede bu sorunları aştık. Hani sistemin kullanılması, sisteme uyum sağlanması, yani teknik becerilerin geliştirilmesi noktasında çok problem yaşamadık. Ee, ama ana problemimiz öğretim elemanlarımızın e, uzaktan eğitimi bir yöntem olarak nasıl etkili bir şekilde kullanabileceği ile ilgili yeterli deneyim kazanamaması ile ilgiliydi. Bu, bu süreçte tabii ki ilk dönemlerde daha çok karşılaşmış olduğumuz bir problemdi. Ee, biz üç dönem uzaktan eğitimle tamamıyla ders verdik. Yani son döneme doğru bu problemi de çoğunlukla aşmış olduk.
Uzaktan eğitim teknolojileri ortamında eğitmenlerin karşılaştıkları sorunların üstesinden gelebilmeleri için önerileriniz nelerdir?
Evet, şimdi e, uzaktan eğitimde e, geleneksel öğrenme ortamlarından farklı olarak öğretim elemanlarının e, yeni rolleri oluyor. Yani geleneksel öğrenme ortamında da bir rolleri var ama uzaktan eğitimde onlara yeni e, roller atanıyor. Bu roller e, dört başlıkta biz bunları e, tanımlıyoruz. Pedagojik roller, yönetimsel roller, sosyal roller ve teknik roller. Şimdi bu e, bu rollere e, uyum sağlamış olduklarında aslında başarılı bir uzaktan eğitim eğitmeni olabiliyorlar diyebiliriz. Şimdi bunları çok kısaca açayım. Pedagojik e, rollerden kastımız çevrim içi öğrenme ortamlarında e, öğretim elemanlarının e, işte farklı öğretim yaklaşımları ve yöntemleriyle beraber eğitim içeriğini öğrenciye sunabilmesi. Yani e, uzaktan eğitime özgü yöntemleri kullanabilmesi. Yönetimsel rollerde ise e, tabii ki sanal sınıf ortamları geleneksel sınıf ortamları gibi değil. E, karşınızda bir öğrenci yok. E, işte yönetmek zorunda olmuş olduğunuz sanal bir ortam var. İşte bu sanal ortam nasıl yönetilebilir? Öğrenci motivasyonu nasıl sağlanabilir? Öğrenci nasıl aktif hale getirilebilir? E, eğitim öğretim nasıl planlanabilir? Bu rollere e, odaklanması gerekiyor hocamızın. E, sosyal rollerde ise aslında bu rol çok önemli. E, artık yüz yüze olan geleneksel ya da bir kampüs içerisinde olan bir öğrenme topluluğu uzaktan eğitim ortamında çevrim içi öğrenme topluluğuna dönüşüyor. Çevrim içi öğrenme topluluğunun ne olduğunu, e, özelliklerini bilmesi ve öğrenciyi de o topluluğun bir parçasıymış gibi bir his vermesi gerekiyor ve kendisi de bu topluluğun parçası olması gerekiyor. Yani buradaki durum nedir? Bütün kanalları açması gerekiyor hocamızın. Yani öğrenci daha öncesinde hocasıyla nasıl iletişime geçiyordu geleneksel ortamda? Bunun uzaktan eğitim ortamındaki karşılığı nedir? Ödevini nasıl veriyordu, nasıl teslim alıyordu? Bunun karşılığı nedir? Ee, öğretim elemanı öğrenciye nasıl danışmanlık yapıyordu? Çevrim içi öğrenme ortamında bunun karşılığı nedir? Yani oradaki rollerini, sosyal rollerini e, çevrim içi öğrenme topluluğunda e, gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu birinci nokta. Burada bir diğer önemli nokta da e, öğretim elemanlarımızın öğrencilere e, destek ve rehberlik, danışmanlık yapabilmesi. E, hani öğretim elemanları bir tık daha bu teknolojilere uyum sağlamada daha iyi bir noktada ama öğrencilerin eğitim öğretim ortamından kopmaması, e, bir öğrenme topluluğunun parçası olduğu hissini kaybetmemeleri için öğrencilere danışmanlık yapması, süreçle ilgili bilgi vermesi ve onlara da yardımcı olması gerekiyor. Bu üçüncü rolümüz. Dördüncü rolümüz ise teknik roller. Ee, teknik rollerde de uzaktan eğitim sisteminde kullanılan teknolojilere e, öğretim elemanlarımızın hakim olması, onları etkili bir şekilde kullanabilmesi, Kendi öğrenme disiplinine uygun olarak yeni araçları keşfetmesi ve onları e, derslerine aktarabilmesini bekliyoruz. E, şimdi bu da çok önemli. E, şimdi genelde e, yaşamış olduğumuz problem şu. E, bazı hocalarımızda da şöyle bir kaygı oluşuyor. Teknolojiyi etkin bir şekilde kullanabilme kaygısı. Acaba başarabilir miyim, yapabilir miyim? E, ya da yeni araçlardan uzak durmaya çalışıyor. Yani minimum düzeyde ben uzaktan eğitim yürütebilecek kadar sistemi öğreneyim, o şekilde devam edeyim şeklinde ilerliyorlar. Bu çok istediğimiz bir durum değil. Çünkü uzaktan eğitimi her alanda etkili bir şekilde kullanma şansınız var. Ama bizim vermiş olduğumuz uzaktan eğitim merkezi olarak destek minimum düzeyde kullanabilecek desteği veriyoruz. Bir örnek verecek olursak mesela bir kimya dersinde ders veren bir öğretim elemanımızın ihtiyaç duyduğu nedir? Kimyasal formülleri rahat bir şekilde yazabilmek, onlarla işlem yapabilmektir. Bununla ilgili uzaktan eğitim araçlarını etkin bir şekilde kullanabilmesi gerekiyor. E, mühendislikle ilgili e, ders anlatan bir hocamızın e, uzaktan eğitim ortamına simülasyon yazılımlarını entegre etmesi gerekiyor. E, belki e, dil öğretimi yapan e, hocalarımızın daha çok görsel, işitsel materyalleri entegre etmesi gerekiyor. E, bu yeterlilikleri de kendi alanlarına özgü e, araçlarla beraber uzaktan eğitime aktarmaları durumunda daha başarılı olacaklardır. Bu noktada biz uzaktan eğitim merkezi olarak e, hocalarımıza sürekli destek veriyoruz. Yani her e, akademik birimimizden sorumlu e, elemanlarımız var. Onlar e, bu destekleri sürekli veriyorlar.
Peki, uzaktan eğitim teknolojileri için geleceğin sınıfları diyebilir miyiz? Uzaktan eğitim teknolojilerinin uzaktan eğitimdeki geleceği hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi uzaktan eğitim teknolojileri e, tabii yaygın olarak kullanılıyor, e, kabuk değiştiriyor. Günümüzün ihtiyaçlarına göre daha farklı e, şekillerde kullanılmaya başlanıyor. E, bu e, küresel ihtiyaçlara göre e, şekillenen bir durum. Ama e, uzaktan eğitim tamamıyla hiçbir zaman geleneksel eğitim öğretim yerini almayacaktır. Bunu söyleyebiliriz. E, kısmen e, bazı dersleri tamamıyla uzaktan eğitimle verilebilir, bazı dersleri destek amacıyla verilebilir. Ama şunu da söyleyebilirim ki e, yaşam boyu öğrenme becerilerinin geliştirilmesi adına uzaktan eğitimin e, eğitim sistemimize çok erken yaşlarda entegre edilmesi gerekiyor. Zaten entegre edilmeye başladı. Yani ben takip ettiğimiz e, kadarıyla, yani bu son dönemde baktığımızda hem Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurumu, tüm e, hatta diğer kurum ve kuruluşlar e, uzaktan eğitimi e, eğitim faaliyetlerinin önemli bir parçası olarak kullanmaktalar. E, şimdi nereye doğru gidiyor uzaktan eğitim? E, ne gibi değişiklikleri görebiliriz? E, uzaktan eğitimi Günümüzde mesela kendi üniversitemizde de farklı uygulamaları var. Yani bir şekilde artık pandemi döneminde e, öğrencilerin mağdur olmaması adına her dersin bir uzaktan eğitim alternatifi oluşturulmaya çalışılıyor. Yani şu an bizim üniversitemizdeki yapı da bu. Bir e, hocamız dersi yüz yüze anlatıyorsa aynı dersi uzaktan eğitimle de anlatıyor. Ya da bir dersi tamamıyla yüz yüze anlatıyordur. E, önceki dönemde anlatmış olduğu ders kayıtlarını sisteme yüklüyor, öğrenciye uzaktan eğitimi çalışabilecek olduğu bir materyal sunuyor. Ya da e, harmanlanmış öğrenme dediğimiz aynı anda hem geleneksel sınıf ortamına hem de uzaktan eğitimde ders anlatabiliyor. Şimdi bu yöntemlere baktığımızda aslında uzaktan eğitim her dersin içerisinde var gördüğümüz kadarıyla. Yani her derste oluyor. Ve e, bizi çok sevindiren bir gelişme de şu oldu. E, yüz yüze verilen derslerin de uzaktan eğitim sistemine tanımlanması. Ve bununla ilgili çok ciddi bir talep geldi tüm hocalarımızdan. Yani hocalarımız artık şunu biliyor. E, sistemin sadece ders anlatma noktasında tamam, biz sınıfta ders anlatıyoruz ama sistem içerisinde öğrenciyi takip etmek, ödevlerini vermek, ödevlerini kontrol etmek, işte duyurular yapmak, e, ara değerlendirmeler yapmak e, için uzaktan eğitim sistemini de kullanma istekleri var. Bu da bizim ulaşmak istediğimiz bir seviyeydi. Yani geleneksel sınıfta ders anlatılsa bile uzaktan eğitim araçları farklı şekillerde eğitim öğretimi desteklemek amacıyla kullanılabilecektir. Şimdi nereye gidecek? Şuna gidecek. Yani bunun birçok üniversitede, yurt dışında ve Türkiye'deki birçok üniversitede benzerleri var. Bizim üniversitemizde de benzerleri yapılıyor. Bütün sınıflarda işte uzaktan eğitim sistemleri kurulup sınıfta yapılan bir dersin ders bittikten sonra otomatik olarak öğrenim yönetim sistemine kaydının düşmesi ve öğrencinin o dersi istediği zaman takip edebilmesi. Ee, bu noktada yakın bir zamanda olacağını düşünüyorum tüm sınıflar için.
Peki, uzaktan eğitim teknolojilerinin yüz yüze eğitimin verildiği geleneksel sınıfların yerini alabileceğini düşünüyor musunuz?
Evet, aslında o soruyu kısmen az önce cevaplamıştım. Yani tamamıyla almayacaktır ama uzaktan eğitim her zaman e, geleneksel eğitimi destekleyen bir araç olarak karşımıza çıkacak ve yaygın olarak kullanılacaktır. Ee, yani şimdi tamamen uzaktan eğitim e, yaptığınız zaman bir eğitim e, eğitimin amacı sadece öğrencilere akademik bilgi vermek değildir. Onların sosyal gelişimlerini e, geliştirmek, e, duygusal gelişimlerini geliştirmek, fiziksel gelişimlerini geliştirmek de ayrıca eğitimin amaçlarındandır. Yani eğer siz tamamıyla uzaktan eğitimi döndürdüğünüz zaman öğrencilerin diğer alanlardaki gelişimlerini hep engellemiş olursunuz. Uzaktan eğitimi biz e, eğitimi destekleyici e, bir araç olarak kullanmakta daha faydalı olduğunu düşünüyoruz bu noktada.
Uzaktan eğitim teknolojilerinde eksiklik gördüğünüz yerler nerelerdir?
Şimdi uzaktan eğitim teknolojilerinde e, tabii bunun sonu yok. E, yani şu anki e, hani bir on yıl öncesindeki teknolojilere bakıyorsunuz, bugün teknolojilere bakıyorsunuz, ciddi bir atılım var ve sürekli gelişiyor. Sürekli uzaktan eğitimi yeni teknolojilere entegre ediliyor. Bizim bu süreçte yaşamış olduğumuz en büyük problem ölçme değerlendirme aşamasındaydı. Yani e, öğrencilerimize e, yapmış olduğumuz değerlendirme de İşte güvenlik zafiyetleri, istediğimiz değerlendirmeye ulaşamamamız ve gerçekten öğrencinin performansını ölçtük mü ölçemedik mi onunla ilgili çok net bir bilgiye sahip olamadık. Şimdi bunun çözümüyle ilgili aslında alternatifler var ama bazı yasal olarak işte bilgi güvenliği, kişisel verilerin korunması kanunu kapsamındaki bazı noktalarda almış olduğumuz önlemler bir engele takılıyor. Ya da çözecek, çözmek istediğiniz, ortaya koyduğunuz çözümün çok maliyetli olması noktasında problemlerle karşılaştık. Aslında hani dediğim gibi hepsinin bir çözümü var. Uzaktan eğitimde de güçlü bir ölçme değerlendirme yapabilirsiniz. Ama şu anki konjektürde hem yasal olarak hem e, maddi e, zorluklardan dolayı, yani çok maliyetli olmasından dolayı e, orada bir ciddi bir problem yaşadık diyebiliriz. Ama yavaş yavaş bunlarla ilgili de çözümler üretilecektir.
Bu eksikliklerin sebepleri ve nasıl giderileceği üzerine düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi bu eksikliklerin giderilmesi için e, daha güçlü e, sunucu altyapılarının oluşturulması gerekiyor. Yani sonuçta e, tamamıyla internet üzerinden yapmış olduğunuz bir faaliyette e, ana yapınız sunucu bilgisayarlar e, ve bir sunucu sistemi. E, İşte o, o sistemler güçlendirilirse siz e, öğrenciyi e, sınav yaparken aynı anda e, öğrenciyle ilgili birçok veri almanız gerekiyor. Kamera görüntüsü, ses görüntüsü, işte e, işte hani nasıl söyleyelim, e, sınav kağıdına ya da ekrana bakarken kafasını sağa sola çevirmesini bile algılayan yapay zeka sistemlerimiz var. Yani şöyle, e, o kadar etkili ölçme değerlendirme sistemleri geliştirildi ki öğrenci kamerasını açtığı zaman e, davranışlarından, sınavdaki davranışlarından beklediğiniz şey şudur: ekrana bakacak ve soruları cevaplayacak. İşte fareyi tıklamasından, davranışlarından, kafasını sağa sola çevirmesinden sistem öğrencinin e, kopya çekmeye meyilli olduğu ile ilgili size dönüş verebiliyor. Bu tarz sistemler var ama bu tarz sistemler de çok fazla veri alıp onu an, hızlı bir şekilde işlemesi gerekiyor. Bu noktada güçlü bir sunucu altyapısına ihtiyaç var. E, bu noktada bir geliştirme yapılabilir. E, İkincisi, ikinci olarak yasal düzenlemeler yapılabilir. E, çok hazırlıksız yakalandığı için tüm dünya, yani mevcut e, kanunlar, yönetmeliklere göre birçok şeyi yapamıyorsunuz. Yani öğrenciye e, bir sınav esnasında kamerayı açtıramıyorsunuz. Çünkü bu kişisel verilerin korunması kanunu noktasında e, öğrenci bunu şikayet ediyor ve haklı bulunuyor. İşte bu belki e, ölçme değerlendirme amaçlı bu tarz e, durumlarda bu e, yönetmeliklerin değiştirilmesi, esnetilmesi e, bu problemlere çözüm olabilir.
Uzaktan eğitim teknolojilerinde kullandığınız ya da faydalandığınız eğitsel yöntem ve teknikleri bizimle paylaşır mısınız? Size göre geleneksel sınıflara göre bu yöntem ve teknikleri nasıl farklılıklar göstermektedir?
Evet, şimdi uzaktan eğitimdeki e, Teknikler biraz tabii bu e, çok geniş bir kavram ve dersten derse değişecek olan, yani farklı disiplinlere göre değişebilecek olan bir kavram. E, birçok teknik, birçok yöntem söz konusu uzaktan eğitimde. E, yani e, bu buradaki kritik nokta şu, e, bu araçları tanımak, bilmek, öğrenmek bu birinci nokta. İkinci nokta ise bu araçları eğitim öğretim faaliyetlerine ekleyebilmek. Yani birçok araç, birçok teknik var. Bu e, her ders için bunlar farklılaşmakta, e, şekillenmekte, e, yeni öğretim yaklaşımları sisteme entegre olmakta. Şimdi burada tabii kritik nokta şu, öğretim elemanlarının yeterlilikleri neler? Bu teknik olarak bu teknolojilere ne kadar hakim olabiliyor? Bu birinci soru. İkincisi, teknolojiyi eğitim ortamlarına aktarma becerisi nedir? E, bu ikinci nokta. Ee, ve bir bütün halinde tüm sistemi kullanabiliyor mu? Burada işte teknopedagojik alan bilgisi dediğimiz bir kavram karşımıza çıkıyor. Yani teknoloji, pedagojik yaklaşımları ve kendi bilim alanını birleştirerek bir öğretim harmanlaması yapması gerekiyor hocanın. Ee, bu e, biraz hani hocamızın öğretim becerileri, işte kendinin kişisel gelişimiyle ilgili bir durum. Bunu e, ne kadar gerçekleştirebilirse aslında uzaktan eğitimde o kadar başarılı bir noktaya hocamız ulaşabilecek. Tabii burada yapılması gereken e, öğretim elemanlarının e, bu yeterlilikleri kazanması için hizmet içi eğitimlerle, e, işte etkinliklerle desteklenmesi, bu alan uzmanlar kişileri tarafından eğitimlere katılması ya da kendilerini geliştirmesi. Biz de bu noktada hocalarımıza yeterince destek vermeye çalışıyoruz.
E, K T Ü uzem robotik kodlama eğitimleri veriliyor bildiğiniz gibi. Bize birazcık bu eğitimlerden bahsedebilir misiniz acaba hocam?
Evet. Şimdi tabii biz e, geleneksel e, görevlerimiz dışında, yani rutin görevlerimiz dışında e, farklı eğitimler planlayıp e, toplumun tümüne hizmet vermeye çalışıyoruz. E, bu kapsamda çok farklı eğitim, çok farklı yaş gruplarına farklı eğitimlerimiz mevcut. E, işte yapı modellemesi inşaat mühendisleri için, gayrimenkul okuryazarlığı, emlakçılar e, ve harita mühendisleri için bir eğitim programımız. Serbest mühendis müşavir eğitimlerimiz var. Elektrik elektronik mühendisleri için e, topluma yönelik eğitimlerden bahsediyorum. İş sağlığı güvenliği eğitimlerimiz var. Temel bilgi teknolojileri eğitimlerimiz var. Yani biz e, merkez olarak sadece kendi kurumumuzdaki öğretim elemanları, öğrencilerin dışında topluma da hizmet etmeye çalışıyoruz. E, bunun yanında e, tabii e, son yıllarda ülkemizde bir milli teknoloji hamlesi, e, buna nasıl katkı koyabiliriz noktasında e, düşük yaş gruplarında e, işte dokuz, on iki, on üç, on beş yaş gruplarında e, merkezimizde kodlama ve robotik eğitimleri planlıyoruz, organize ediyoruz, eğitimler veriyoruz. Bu dört yıllık bir süreci olan bir eğitim. Merkez olarak kadromuz bu eğitimleri vermeye uygun ve bir yeterliliğe sahip arkadaşlar oluştuğu için biz böyle bir eğitimi planladık. Kendi öğretim müfredatımızı geliştirdik. Kendi yani müfredatımız üzerinden eğitim veriyoruz. Bu eğitimlerde amacımız erken yaşlardan itibaren çocuklarımızın algoritmik ve matematiksel düşünme becerilerini geliştirmek, yeni teknolojilere uyum sağlamasını, yeni teknolojileri keşfetmesini, yeni teknolojileri anlamlandırmasını, e, okullarında görmüş oldukları matematik ve fenin, e, örnek vereyim, e, bir araba hareket ettiği zaman o arabanın hareketinde matematik ve fen dersinin etkisi nedir? Hangi konular acaba onunla ilişkilidir? Bunları keşfetmesini e, amaçlamaktayız. E, altı farklı modülde biz eğitim veriyoruz. E, bir giriş modülüyle temel becerileri geliştiriyoruz. Sonra görsel programlama modülümüz var, web tasarım modülümüz var, mobil uygulama geliştirme modülümüz var, robotik modülümüz var ve bir de projelerle robotik modülümüz var. Aşama aşama öğrenci kendi ilgisine göre farklılaştırarak öğrenci yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu yıl eğitimlerimiz pandemiden dolayı çok aksadı. Uzun bir süre eğitim açamadık ama altı yedi Kasım'dan itibaren eğitimlerimize başlayacağız ve birleştirilmiş modül uygulaması yapıyoruz. Giriş modülü, görsel modül ve robotik modülü ile birlikte sınırlı sayıda öğrenciye dört grup halinde eğitim vermeyi planlamaktayız. Eğitimlerimizin sonunda amacımız şu, önümüzdeki dönem şu anki eğitimimize katılan öğrencilerle projeler yapıp bu projelerle TÜBİTAK'ın ya da Teknofest, Teknofest'e katılabilecekleri gruplar grup projelerin yarışmalarını hedeflemekteyiz. Ee, tabii burada da öğrencilerimizde eğitmenlerimiz artı e, gönüllü öğrencilerimiz var bölümümüzden. Onları birleştirip hem öğrencilerimizin ufkunu arttırmak e, hem de bizim ekibimizin de e, hani bir grup halinde farklı yaş gruplarına çalışıp yeteneklerini kazandırma hedefini gidiyoruz burada. E, şu anki yapımız bu eğitimlerle ilgili bu şekilde.
Kodlama ve robotik eğitimleri neden önemlidir ve öğrencilere ne kazandırır?
Evet, şimdi e, baktığımızda artık e, hani ilkokuldan itibaren e, öğrenci üniversite yıllarına gidene kadar birçok farklı teknoloji ve sistemi, e, yazılım sistemiyle hem karşılaşıyor e, hem de Kendi derslerinde bunların içerisinde oluyor. Teknolojiyle ilgili birçok durumdan bahsediyorum. Şimdi Endüstri dört sıfır dediğimiz bir süreç içerisindeyiz. Yani bu sürecin amacı nedir? Olabildiğince insan gücünden kurtulup akıllı sistemlerle, işte robotik sistemlerle işte üretimin, faaliyetlerin gerçekleştirilmesi. Yani bunu çok fazla bir şekilde görüyoruz. İşte sürekli e-devlet uygulamaları, mobil uygulamalar, işte akıllı sistemler gibi sürekli tüm sektörlerde, yani bizim öğrencilerimiz, üniversite öğrencileri de dahil mezun oldukları zaman hangi sektörde çalışırsa çalışsın bu teknolojinin bu gelişiminden kopamayacaklar. Bir şekilde e, girmiş oldukları iş ortamında ve çalışma hayatındaki teknolojiler hakkında fikir sahibi olmaları gerekiyor. Ama siz düşünün ki e, bu yeterliliği öğrencilerimiz ilkokul çağından itibaren almaya başlıyorlar. O vakitten itibaren e, tanımaya başlıyorlar ve e, şöyle de bir katkısı oluyor. E, bununla birlikte öğrenciler şunu fark ediyorlar. Makine mühendisi ne yapar? Bilgisayar mühendisi ne yapar? Yazılım mühendisi ne yapar? Mekatronik mühendisi ne yapar? Elektrik elektronik mühendisi ne yapar? Bu disiplinleri de tanımış oluyorlar. Çünkü e, almış oldukları eğitimlerde e, bu görevi yapan kişilerin yaptıkları işlerin bir minisini yapıyorlar. Küçük bir şeklini uyguluyorlar. Ve e, öğrenciler çok erken yaşlarda kendilerini tanıyıp ilgi alanlarını keşfetmiş oluyorlar. Bu veliler için de geçerli. Yani bizim eğitim sistemimizde maalesef şöyle bir problem var. Öğrenci liseyi bitirene kadar, son sınıfa kadar yani hangi mesleği yapacağı ile ilgili kafasında hiçbir şey netleşmiyor. Bir puan alıyor. Bakıyorsunuz ki o puanla e, yapmış olduğu tercihlerde sağlıkla ilgili bir alan var, e, mühendislikle bir alan, ilgili bir alan var, işte e, sosyal bir alan var. Yani bir öğrencinin e, öğrencilik yıllarında bir hedefi olmalı ve ona yönelmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, biz de öğrencilere bu noktada yardımcı olmak istiyoruz. Yani bu e, eğer mühendis olmak istiyorsa, bir yazılımcı olmak istiyorsa bunun ne olduğunu bir görsün öğrenci. E, bunu bir tanısın, deneyimlesin, üretsin. Ona göre desin ki evet bu e, ben elektrik elektronik mühendisi olabilirim ya da robotiklerden daha çok makine kısmında e, seviyorsa makine mühendisi olabilirim. Tasarımı seviyorsa bir tasarımcı olabilirim. Yani bunu biraz daha erken yaşta keşfedip ilgi duyması, öğrencilik yıllarında bununla ilgili projeler yapıp e, üniversite yıllarına daha güçlü girmesini hedeflemekteyiz.
Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz. Evet sayın seyircilerimiz, bu hafta Akademika programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya tekrar K T Ü T V'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.